Sessizlik bile çığlık atıyormuş gibi hissettiğin günler yaşıyor musun? Yalnızlık hiç olmadığı kadar ağır, kapılar birer birer kapanıyor. Ve sen içinden sormaya başlıyorsun. Acaba Allah beni unuttu mu? Ama ya bu acı bir ceza değilse? Ya bu karanlık aslında bir işaretse? Sessiz bir hazırlık, bir rahmet imtihan kılığına girmiş olarak. Bugün seninle konuşmak istiyorum. Kaosun ortasında imanını ayakta tutmaya çalışan seninle. Çünkü belki de şu anda yaşadığın şey Allah'ın seni sessizce seçiyor olmasıdır. Allah'ın sessizliği asla boş değildir. O, ruhun uyanışı için verimli bir topraktır. Hiç Allah'ın cevap vermeyi bıraktığını hissettin mi? Gözlerin yaşlı dua ettin ama hiçbir karşılık gelmedi mi? Sessizlik. Hiçbir işaret yok. İçinde çöl gibi bir yalnızlık hissi. Ama kalbinle dinle. Bu sessizlik bir terk ediliş değil. O gizli bir sığınaktır. Ruhun acıyla sustuğu o sessizlikte Allah en derin işini yapmaya başlar. Bu ruhsal yalnızlık ne görmek, ne duymak, ne de anlamak, işte tam da orada nefis susar ve ruh duymaya başlar. Dünyanın gürültülü dikkat dağınıklığında Allah bizi sessizliğe çeker ki onu ancak sessizlikte fark edebilelim. Tıpkı bir çiftçinin tohumu karanlık ve soğuk toprağa gömmesi gibi Allah da bizi bazen karanlık mevsimlere sokar. Boğmak için değil, içten yeşertmek için. Yunus peygamber bu sessizliği çok iyi tanıdı. Balığın karnında, okyanusun derinliklerinde kimse onu duymuyordu. Hiçbir insan onun nerede olduğunu bilmiyordu. Ama Allah biliyordu. Ve o mutlak sessizlikte şöyle yakardı. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Sen her türlü eksiklikten uzaksın. Gerçekten de ben zalimlerden oldum. Sure El-Enbiya yirmi bir seksen yedi. Anında bir cevap gelmedi. Ama o en karanlık, en yalnız yerden yapılan dua semaya ulaştı. Çünkü Allah'ın sessizliği çoğu zaman insanın kendi içine daha derin bir yolculuğa davetidir. Şu anda hiçbir şey hissetmiyor olabilirsin. Duaların boşluğa gidiyor gibi gelebilir ama bir şey var ki sadece bu sessizlikte şekillenebilir. Ruhun göklere hizalanıyor. Allah'ın sessizliği insanın sessizliğinden farklıdır. İnsan sustuğunda bu bazen ilgisizliktir. Ama Allah sustuğunda bu senin gizlice hazırlanıyor olduğundur. Bekleyişin her saniyesi, kimsenin görmediği her gözyaşı, cevapsız gibi duran her dua, içinde kutsal bir yapının inşa edildiği görünmez tuğlalardır. Ve bu sadece karanlıkta doğabilen bir imandır. Bu yüzden sessizlikten korkma. Onu ilahi bir dil olarak kucakla. Çünkü hiçbir şeyin olmadığı sandığın toprakta görünmeyen mucizeler filizlenmeye başlar.
Kimsenin görmediği acı, seni Allah'a en çok yaklaştıran acıdır. Yusuf peygamber kuyuya atıldı ve orada yükselişi başladı. Çünkü bazı acılar sessizce bağırır, kimsenin fark etmediği ama her gün içten içe kanayan yaralar, tek başına sildiğin gözyaşları, şahit olmadan, alkış olmadan, insani bir teselli olmadan ama kalbinle dinle. Allah görüyor, hep gördü, hep duyacak. Yusuf peygamber, aleyhisselam, bu görünmeyen acıyı tattı. Kendi kardeşleri tarafından ihanete uğradı, çocukluğundan ve yuvasından koparıldı, karanlık ve derin bir kuyuya atıldı. Orada, o soğuk boşlukta onun ağlayışını kimse görmedi, çığlıklarını kimse duymadı ama Allah oradaydı. Kuyunun dibinde bile, hiç kimsenin olmadığı yerde bile. Yusuf'un acısı yok sayılmadı, sonsuzluk kitabına kaydedildi. Ve tam da o, insanlardan tamamen terk edildiği anda ilahi yükseliş planı başladı. Hiç düşündün mü? Belki de senin gizli acın, senin sessiz yükselişinin başlangıcıdır. O anlayamadığın ihanet, içini parçalayan o kayıp, yardım isteyecek halinin bile olmadığı o gün, belki de en kutsal yolun tam orada başladı. Kimsenin görmediği acı kutsaldır. Çünkü dünyayla paylaşılmaz, Allah'a bütünüyle teslim edilir. Ve o, Rahman ve Rahim olan, kırık bir kalple kendisine döneni asla küçümsemez. Bakara suresi bize hatırlatır, gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Al-Bakara iki iki yüz seksen altı. Ama çoğu kişinin fark etmediği şey, bu kolaylık her zaman dışarıdan gelmez, içimizde doğar, direnç olarak doğar, teslimiyet olarak, manevi olgunluk olarak. Yusuf kuyudan hemen çıkmadı, hala köle olarak satılacaktı, iftiralara uğrayacaktı, haksız yere hapse atılacaktı. Ama o acı dolu her aşamada Allah insan gözünün göremeyeceği bir şeyi işliyordu. Adaletle, sabırla ve hikmetle yönetecek bir kalp. Sen belki şu anda göremiyorsun ama bu acının içinde doğan şey senin en güçlü, en içten ve en nurlu halin olabilir. Çünkü kimsenin görmediği acı Allah'ın en derin çalıştığı yerdir. Orada nefis eğilir, kibir yıkılır ve makyajsız bir iman doğar. Sessizce ağladığın anı küçümseme. Görünmez olduğunu hissettiğin geceyi hafife alma. Tam da orasıydı Yusuf'un ışıklı yolculuğunun başladığı yer. Ve belki seninki de orada başlıyordur. Sen cezalandırılmıyorsun, arındırılıyorsun. Allah sevdiklerini imtihan eder. İmtihan sessiz bir aitlik mührüdür.
Kaç kere acının en zirvesindeyken sordun, bunu hak etmek için ne yaptım? Zihin suç arar, kalp daha da suçlanır. Ama belki de acıya yanlış gözle bakıyorsun. Bu yaşadığın bir ceza değil, bir süreçtir, kutsal bir fırındır. Seni yok etmek için değil, arındırmak için. Allah, sadık kullarını boş yere acıyla sınamaz. Tıpkı altının yoğun ateşle saflaştırılması gibi, o da kullarını zorluk ateşiyle arıtır. Ve kim şiddetli şekilde imtihan ediliyorsa, bil ki Yaratan'ın gözünde özel bir değere sahiptir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: İnsanlar arasında en şiddetli imtihanlara uğrayanlar peygamberlerdir. Sonra salihler, sonra da onlara benzeyenler. Tirmizi. Bunu net bir şekilde gör. Acı, daha yükseğe seçilmiş olanların görünmez mührüdür. Sessizlikte, teslimiyette, mücadelede yoğrulmuş bir ruhsal soyun işaretidir. Peygamber Eyyub aleyhisselam sağlığından, evlatlarından ve malından mahrum bırakıldı. Yıllarca sessizce acı çekti. Ama Allah'a asla haksızlık isnat etmedi. Hastalığını bir ceza olarak değil, derin bir kulluk alanı olarak gördü ve sonunda şöyle dua etti: Gerçekten sıkıntı bana dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Sad suresi otuz sekiz yüz kırk bir. Dikkat et, Eyyub şifa talep etmedi. Sadece acısını dile getirdi ve Allah'ın rahmetini teslimiyetle hatırlattı. İşte bu arınmış bir kalbin özüdür. Sen de belki şu anda sevdiğin yerlerden koparılıyorsun. İnsanları, planları, istikrarı kaybediyorsun. Ama Allah'ın yaptığı şey bir zulüm değil, yeni bir inşa için yolu temizlemektir. Seni Allah'a daha çok yaklaştıran her acı rahmettir. Sadece ona dayanmayı öğreten her kayıp kazançtır. Secdeye daha çok yaklaştıran her gözyaşı nimet kılığında bir lütuftur. Unutma, Allah uzak olanı değil, yakın etmek istediğini imtihan eder. İmtihan ilahi bir alettir. Egonun tozunu silmek için, gizli kibiri ortaya çıkarmak için, zayıf bağları koparmak için ve orada onun huzurunda daha hafif, daha teslim olmuş, daha hakiki bir ruh bırakmak içindir. Sen unutulmadın, sen cezalandırılmıyorsun, sen hazırlanıyorsun, arındırılıyorsun, işleniyorsun. Çünkü Allah seni güçlü görmek ister ama kalbi tamamen ona teslim olmuş bir güçle. Ve bu süreç zor olsa da, yalnız hissettirse de, senin reddedilmediğinin, seçildiğinin en büyük delilidir. Allah'ın cevap vermemesi bazen en derin cevabıdır. Gökyüzü sustuğunda, Kalbin içten duymayı öğreniyordur. Hiç dua edip yalvarıp beklediğin halde hiçbir şey duymadın mı? Gökyüzü kapalıymış gibi, duaların boşlukta kayboluyormuş gibi ve o sessizlikte şu soru doğar: acaba Allah beni terk etti mi? Ama ya bu sessizlik cevabın ta kendisi ise, ya Allah dışarıdan içeriye konuşmak yerine seni içeriden dışarıya duymayı öğretmeye çalışıyorsa? Onun sessizliği bir yokluk değil, içsel bir dalışa davettir. Çünkü her şey sustuğunda geriye sadece ruhunun sesi kalır. Ve işte orada Allah sadece sessizliğin işitebileceği şeyleri fısıldar. Kaç kere gökyüzünde işaretler aradık ama unuttuk ki Allah bazen boşlukla da konuşur. Hemen cevap vermediğinde konuşur. İstediğimizi aldığında konuşur. Cevap gelmediğinde konuşur. Ve biz inancımızla yüzleşmek zorunda kalırız. Allah'ın sessizliği imanımızın köklerini sınar. Acaba biz ona mı inanıyoruz yoksa sadece onun nimetlerine mi? Dualarımıza devam etmemizin sebebi güven mi yoksa sadece sonuç arayışı mı? Peygamberimiz Muhammed de böyle anlar yaşadı. Vahyin kesildiği dönemde alay edildi. Rabbi onu terk etti dediler. Ama sonra ilahi cevap geldi. Rabbin seni terk etmedi, senden razı olmaktan da vazgeçmedi. Sure Ed-Duha doksan üç üç. Bu ayet, unutulduğunu hisseden kalpler için ebedi bir merhemdir. Allah terk etmez. Ama O öğretir ve bazen sessizlikle öğretir. Çünkü o sessizlikte dış işaretlere bağlı kalmamayı öğreniriz. O sessizlikte iman bir duygudan köke dönüşür. Ne işittiğimizde, ne gördüğümüzde, ne anladığımızda değil. Anlamadığımız halde sabrettiğimizde gerçek güven şekillenir. Bir düşün, eğer Allah her duana hemen cevap verseydi, belki de imanın yüzeyde kalırdı, sadece ödüle dayalı olurdu. Ama o sustuğunda ve sen yine de kalmaya devam ettiğinde, işte o zaman sevgi sınanmış olur. Görünür cevapların yokluğu, içimizde neyin canlı olduğunu duymaya zorlar bizi. Ve işte orada anlarız ki Allah'ın sesi sadece mucizelerde değil, göğsüne yerleştirdiği sabırda, nereden geldiğini bilmediğin o güçte, kaosun ortasındaki o garip sükunette de vardır. Eğer gökyüzü sessizse bu yalnız olduğun anlamına gelmez. Ruhunla duymayı öğreniyorsun demektir. Ve ruh ancak dünya sustuğunda gerçekten duyar. O halde nefes al, güven, sabret. Çünkü Allah'ın sessizliği bir son değil, seninle onun anlayacağı derin bir başlangıçtır. Bekleyişin bir amacı vardır. Belirsizliğin ortasında sarsılmaz bir iman inşa etmek. Meryem çölde yalnız bırakıldı, sadece bir mucizeyi almak için.
Beklemek en zor imtihanlardan biridir. Bir cevap beklemek, bir çıkış yolu, bir şifa. Ama gün geçtikçe hiçbir şeyin değişmediğini hissetmek. Ruh yorulur, zihin sorgular, kalp şüpheye düşer. Daha ne kadar ya Allah? Ama ya bu bekleyiş bir ceza değilse, kutsal bir şey için sessiz bir hazırlıksa? Ve o zaman dilimi alacakların için değil de beklerken kim olduğun için varsa? Meryem'in hikayesi bu hakikatin en saf ifadelerinden biridir. O seçilmişti. Temiz, sadık ve içtendi. Ama Allah'a bu kadar yakınken bile derin bir yalnızlığa çekildi. Hamileydi, evli değildi, anlaşılmıyordu. Ve sonra çöle gönderildi. Kimse yoktu. Açıklama yoktu. Görünür bir çıkış yoktu. Peki Allah neden bu kadar sevdiği bir kuluna bunu yaşatırdı? Çünkü onun alacağı mucize, İsa'nın doğumu konfor alanında gerçekleşemezdi. Teslimiyetin zirvesine ihtiyaç vardı. Meryem her şeyden arındırılmalıydı. İnsanlardan, mantıktan, kontrolden, güvenden sadece o kaldı ve Allah. Ve tam orada o kuru ve sert çölde kuru bir hurma ağacına meyve vermesi emredildi. Bozkırda bir kaynak fışkırdı. Yalnız ve zayıf bir kadına imkansız olan verildi. Bu bize şunu öğretir. Bekleme zamanı aynı zamanda arınma zamanıdır. Allah hiçbir şeyi geciktirmez. Ama kulunun kalbini öyle şekillendirir ki mucize geldiğinde kul mucizeye değil verene bağlansın. Bekleyiş içsel güçlenmenin görünmeyen sürecidir. Dışarısı belirsizlikle doluyken Allah içeride kesinlik inşa etmeyi öğretir. Ve bu iman, acının ve sabrın köklerine dayanan bu inanç kimse tarafından sökülemez. Kaç kere sadece kendi gücünle olmasını sağlamak istedin ve hayal kırıklığına uğradın. Belki de Allah sana şunu öğretiyordu: İman hızlandırmak değildir, onun zamanına güvenmektir. Ali İmran suresinde Allah buyurur ve Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Ali İmran üç otuz yedi. Bu Meryem hakkında söylenen sözlerin ta kendisiydi. Mihrabında açıklanamaz rızıklar aldığında zaten mucizeler yaşıyordu. Ama yine de beklemeye alındı. Çünkü Allah'a en yakın olanlar bile zamana göre şekillendirilmelidir. O halde eğer bekliyorsan, her şey durmuş gibi geliyorsa, bu zamanı kayıp sanma. Bu zaman kutsaldır. Gördüğün şeye değil, inandığın şeye dayanan bir iman inşa ediliyor. Ve işte bu Sarsılmaz imandır. Belki de bugün içinde bulunduğun çöl, Allah'ın sana imkansızı vermeye karar verdiği yerdir. Kapanan kapılar, hayal kırıklığı kılığına girmiş korumalardır. Allah senin göremediğini görür. Bugünün hayırı, yarının kurtuluşu olabilir. İnsan için en çok acıtan şeylerden biri inançla çabalamak, tüm kalbinle istemek ve kapının gözlerinin önünde kapanması. O uygun görünen iş fırsatı, umut vadeden bir ilişki, o seyahat, o şifa, o proje, sen dua ettin, sen inandın ama yine de Allah hayır dedi ve işte tam o hayır anında birçok kişi terk edilme acısını hisseder. Ama ya o hayır Allah'ın sana verebileceği en koruyucu cevapsa, ya kapanan o kapı reddedilme değil de seni içten içe yıkabilecek bir şeyden koruyan görünmez bir kalkansa? Allah senin göremediğini görür, etrafındaki kalpleri bilir. Cazip tekliflerin arkasında gizlenen niyetleri, senin taşıyamayacağın görünmeyen sonuçları Allah engellemez, korur. Kur'an der ki, sizin için hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkün ve sizin için zararlı olduğu halde bir şeyi sevmeniz mümkün. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara Suresi iki iki yüz on altı. Bu, yaralı bir kalple kabul etmesi en zor gerçeklerden biridir. Ama aynı zamanda en özgürleştirici olanlardan biridir. Peygamber Musa aleyhisselam halkını özgürleştirmek istediğinde Firavun tarafından reddedildi. Kapılar kapalıydı, zulüm artıyordu. Ama işte her hayır ve her reddediliş Allah'ın Kızıldeniz'i yarmasına açılan yol oldu. İnsanların kapıları kapandı ki Allah'ın kapıları açılsın. E, kaç kere bir şeyin olmamasına üzülüp kırıldın. Ama bugün geriye dönüp baktığında iyi ki olmamış deyip Allah'a şükrettin. Çünkü o anda hayal kırıklığı çok daha yüksek sesle bağırır. Bu bize şunu öğretir: bekleme zamanı aynı zamanda arınma zamanıdır. Allah hiçbir şeyi geciktirmez ama kulunun kalbini öyle şekillendirir ki mucize geldiğinde kul mucizeye değil verene bağlansın. Bekleyiş içsel güçlenmenin görünmeyen sürecidir. Dışarısı belirsizlikle doluyken Allah içeride kesinlik inşa etmeyi öğretir ve bu iman, acının ve sabrın köklerine dayanan bu inanç kimse tarafından sökülemez. Kaç kere sadece kendi gücünle olmasını sağlamak istedin ve hayal kırıklığına uğradın. Belki de Allah sana şunu öğretiyordu: iman hızlandırmak değildir, onun zamanına güvenmektir. Ali İmran suresinde Allah buyurur ve Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Ali İmran üç otuz yedi.
Bu, Meryem hakkında söylenen sözlerin ta kendisiydi. Mihrabında açıklanamaz rızıklar aldığında. Zaten mucizeler yaşıyordu. Ama yine de beklemeye alındı. Çünkü Allah'a en yakın olanlar bile zamana göre şekillendirilmelidir. O halde eğer bekliyorsan, her şey durmuş gibi geliyorsa, bu zamanı kayıp sanma. Bu zaman kutsaldır. Gördüğün şeye değil, inandığın şeye dayanan bir iman inşa ediliyor. Ve işte bu sarsılmaz imandır. Belki de bugün içinde bulunduğun çöl, Allah'ın sana imkansızı vermeye karar verdiği yerdir. Kapanan kapılar, hayal kırıklığı kılığına girmiş korumalardır. Allah senin göremediğini görür. Bugünün hayırı, yarının kurtuluşu olabilir. İnsan için en çok acıtan şeylerden biri, inançla çabalamak, tüm kalbinle istemek ve kapının gözlerinin önünde kapanması. O uygun görünen iş fırsatı, umut vadeden bir ilişki, o seyahat, o şifa, o proje, sen dua ettin, sen inandın. Ama yine de Allah hayır dedi. Ve işte tam o hayır anında birçok kişi terk edilme acısını hisseder. Ama ya o hayır, Allah'ın sana verebileceği en koruyucu cevapsa, ya kapanan o kapı, reddedilme değil de seni içten içe yıkabilecek bir şeyden koruyan görünmez bir kalkansa? Allah senin göremediğini görür, etrafındaki kalpleri bilir. Cazip tekliflerin arkasında gizlenen niyetleri, senin taşıyamayacağın görünmeyen sonuçları Allah engellemez, korur. Kur'an der ki, sizin için hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkün ve sizin için zararlı olduğu halde bir şeyi sevmeniz mümkün. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara Suresi iki iki yüz on altı. Bu, yaralı bir kalple kabul etmesi en zor gerçeklerden biridir. Ama aynı zamanda en özgürleştirici olanlardan biridir. Peygamber Musa aleyhisselam halkını özgürleştirmek istediğinde Firavun tarafından reddedildi. Kapılar kapalıydı. Zulüm artıyordu. Ama işte her hayır ve her reddediliş Allah'ın Kızıldeniz'i yarmasına açılan yol oldu. İnsanların kapıları kapandı ki Allah'ın kapıları açılsın. Kaç kere bir şeyin olmamasına üzülüp kırıldın. Ama bugün geriye dönüp baktığında iyi ki olmamış deyip Allah'a şükrettin. Çünkü o anda hayal kırıklığı çok daha yüksek sesle bağırır.